İyi günler çocuklarım. Dördüncü sınıflar fen bilgisi dersindeyiz. Birinci ünitemiz bitti. Şimdi ikinci ünitedeyiz. Bu ünitemiz beslenme ile ilgili. Beslenme ve sağlık ilişkilerini de göreceğiz zaten. Besin çeşitlerini öğreneceğiz bu ünitede. Sağlıklı ve dengeli beslenmeyi kavrayacağız. Sigara ve alkol kullanımının zararlarını öğreneceğiz. Sağlıklı ve dengeli beslenmenin önemini kavrayacağız. İlk olarak besin çeşitlerini öğreneceğiz. Hemen dersimize devam edelim. İlk olarak besinler ve özellikleri diyor. Sağlıklı besleniyor musunuz diye bir soru soruyor kızımız. Sonra diyor şöyle bir deney yapalım diyor. Besin içerikleri su, mineral, ondan sonra gıda saklama koşulları, dengeli beslenme, obezite, besin israfı, sigara ve alkol diyor. Bu konu başlıklarını gösteriyor ve bize bakın yanına hemen sütünü koymuş, yumurtasını koymuş. Bunun ikisi çok önemli. Sağlıklı bir gıda. Ekmeği de çok yememek koşuluyla sağlıklı diyebiliriz. Hemen ilk olarak deneyle başlıyoruz. Bir deneyimiz var. O deneyi yapacağız. Canlı yaşamı ve besin içerikleri. Şimdi birlikte önce malzemeler: mercimek, bir avuç kadar toprak, peçete, bardak, iki plastik kap diyor. Ee, şimdi bunu size şöyle anlatayım. Yani burada onlardan bahsediyor. Bir tanesinde diyor mercimeği diyor suya ıslayın diyor. Ondan sonra bir pamuğun arasına da bir gün sonra da yatırın. Ondan sonra o da çimlendirin diyor. Çimlenirken zaten başka bir minerale gerek yok. Su var, suya gerek var, karanlık ortama gerek var. Ondan dolayı e, başka şeye gerek yok. Orada çimlendirdikten sonra diyor bir kısmı yine o şeyin içerisinde kalsın diyor. O yapraklar açtı, çimlenme demek yapraklarının ortaya çıkması. E, bir kısmı yine pamuğun içerisinde kalsın diyor. Bir kısmı da diyor şeyde kalsın. E, yeni bir toprağa dikin diyor. Bir avuç toprak diyor diye toprağın içerisinde dikin diyor. Tekrar diyor. Orada diyor her gün diyor birkaç gün arayla her gün az az su vererek diyor bu işlemi yapın diyor. Bir hafta geçtikten sonra bu çimlenme olayından da bir hafta geçtikten sonra diyor karşılaştırın diyor. Hangi kapta yetişen mercimekler daha çok gelişti diye soruyor bize. Şimdi bunu şu şekilde yazıyoruz. Şimdi toprakta olan vitamin mineral yönünden daha zengin olduğu için tabii ki oradaki daha çok gelişecek. Pamukta bir vitamin mineral olmadığı için oradaki daha yavaş ve az büyüyecek. Kendi besiniyle, o tohumda bulunan kendi besiniyle büyümeye devam edecek ama e, öbürü gibi topraktaki gibi olmayacak. Onun için şuraya yazıyorum. Toprakta olan daha iyi gelişir diyorum. Bu deneyi böylelikle bitiriyorum. Bu deneyi kendiniz de evde de yapabilirsiniz. Evet. Hemen dersimize devam ediyoruz. Şimdi İlk olarak mesela bir resmimize baktığımız zaman araçların hareket etmesi için niye ihtiyaç vardır diyor. Bir petrol pompasını göstermiş. Tabii ki petrole ihtiyacı vardır. Peki diyor, çevrenizde gördüğünüz otomobillerin e, çalışabilmesinin yakıtı ihtiyacı vardır. Vücudumuz da tıpkı bir makine gibi çalışır. Vücudumuzun yakıtı ise besinlerdir. Canlıların yaşam faaliyetini sürdürebilmesi için yiyecek ve içeceklere yani besinlere ihtiyacı vardır diyoruz. Bu renkli yazdığım kısmı mutlaka ne yapıyorsunuz? Defterinize yazıyorsunuz başlığı attıktan sonra. Şimdi beynimiz, kalbimiz, karaciğerimiz, böbreklerimiz, midemiz ve diğer organlarımız besinler sayesinde çalışır. Görseldeki çocuklar da koşmak, oynamak, zıplamak için gerekli olan enerjiyi besinlerden sağlarlar. Şimdi bakın burada da beslenen çocukları koymuş. Görüyorsunuz her çeşit besinden yemek önemli. Birinde soslu makarna var ama yanında salatası da var. Sonra ayranları var mutlaka kapların içerisinde. Bu şekilde çocuklar enerjilerini hangi besin içeriklerinden sağlıyor olabilirler diyor. Böyle de bir soru soruyor. E, tabii ki her çeşit dengeli beslenmek için her çeşitten sağlamak gerekir diyoruz. Şimdi büyüme, gelişme ve sağlıklı yaşamak için gerekli olan besinleri vücudumuza alarak beslenme olayını gerçekleştirmiş oluruz. Besinlerin bazılarını hayvanlardan, bazılarını bitkilerden elde ederiz diyor. Burası önemli. Burayı da yine defterimize yazıyoruz. Şimdi bir çocuk görüyorsunuz. Küçüklüğünden beri beslendikçe büyüyor, gelişiyor, uzuyor, kuvvetleniyor. Sonra anne oluyor. Anne olunca onun da yavrusu oluyor. Sonra da yaşlanıyor ve sonra da ihtiyarlıyor ve bütün canlılar gibi o da ne yapacak? Ölecek. Ne yapıyoruz? Eğer beslenirsek daha güçlü, daha kuvvetli olarak kendimizi geliştirmiş oluyoruz. Evet, devam ediyoruz. İkinci sayfamızdayız artık. Sayfa elli beşteyiz. Tükettiğimiz besinlere farklı besin içerikleri vardır diyoruz. Yiyecekler genellikle birden fazla besin maddesi bulunur. Yani bunu unutmayın. Bir yiyeceğin içerisinde sadece karbonhidrat ya da sadece protein ya da sadece vitamin mineraller ya da sadece su bulunmaz. İçerisinde her çeşitten bulunur ama biz nasıl ayırıyoruz? Hangisinden daha fazlaysa biz o onu o gruba alıyoruz yani. Fazla olanı o gruptan sayıyoruz ama tabii şimdi anlatırken yine devam edeceğim size. Yine bu kısmı ne yapıyoruz? Defterimize yazıyoruz. Besin içerikleri karbonhidrat, protein, vitamin, yağlar, mineral ve su olmak üzere beş gruba ayrılır. Bunu bu şekilde yazacağız. Sonra buna da mesela protein bir diyebiliriz. Proteinler oyun oynarken ya da koşarken hiç düşüp yaralandınız mı?
Bu küçük yaralar hiç iyileşmeseydi sizce ne olurdu? Vücudumuzdaki yaraların onarılmasında görev yapan besinler nelerdir? Hiç düşündünüz mü? Diyor. Bize bir soru soruyor. Bunu da düşünerek hem de cevabını kendisi de veriyor zaten. Vücudumuzda yapıcı ve onarıcı görev yapan besinler, proteinlerdir. Saçlarımızın ve tırnaklarımızın uzamasını proteinler sayesindedir. Kırılan kemiklerimizin de proteinler sayesinde çabucak iyileşirler. Evet, bunları unutmuyoruz. Yapıcı ve onarıcı besin olarak protein diyoruz. Proteinler vücudumuzun mikroplara karşı savunmasına görev alan koruyucu maddelerin, antikor ve bazı vitaminlerin yapımında da görev alırlar. Proteinlerin eksik alınma, alınması kadar fazla alımı da zararlıdır. Proteinlerin aşırı alınması durumunda bazı hastalıklar ortaya çıkar. Yani neyi eksik alırsan, neyi fazla alırsan vücuduna yine zararlı olur. Onun için dengeli beslenme var. Proteinler vücudumuzun büyüyüp gelişmesini sağladığı için çok önemlidir. Proteinler hem hayvansal hem de bitkisel besinlerde bulunur. Aşağıda örneklerini vermiş. Mesela proteinler nerede var deyince hemen önce hayvansalları söylüyorum. Yumurta, et, süt, yumurta, balık, tavuk diyoruz. Bunlar da mutlaka vücudumuza almamız gerekiyor her halükarda. Bir de nerede var? Mesela mercimekte var, nohutta var, fasulyede var, barbunyada var. Bunlarda da ne var? Yine aynı şekilde proteinler var. Bunlar bitkisel, sel olanlar, bunlar ise hayvansal olanlar diyoruz. Hayvanlardan elde ettiklerimiz bunlar. Bir de tohumlar var. Mesela fındık, fıstık, badem, ceviz gibi kuru yemişler de protein içeriğine sahiptir. İçerisinde protein de vardır. Tabii ki yağ da vardır. Ondan sonra vitaminler de vardır, mineraller de vardır. Bunu da unutmuyoruz. Su bile vardır. Haberiniz olsun yani. Evet, hemen devam edelim. Diğer sayfamızda karbonhidratlara geçiyoruz. Proteinler hakkında bu bilgiler yeterli. Bu renkli kısımları mutlaka ne yapıyoruz? Defterimize yazıyoruz. Karbonhidratlar hareket etmemiz için neye ihtiyacımız vardır? Günlük yaşamımızda koşarız, zıplarız, hoplarız, yürürüz, otururuz, kalkarız diyor. Yani bu hareketleri yaparız. Tüm bunları yapmak için enerjiye ihtiyaç duyarız. Enerji denince akla gelen ilk besin grubu karbonhidratlardır. Karbonhidratlar vücudumuzun ihtiyacı olan enerjiyi sağlar. Ayrıca beynimizin kullandığı tek enerji kaynağıdır. Onun için mutlaka karbonhidrat da almamız gerekir. Ama karbonhidratı çok almayacağız. Şimdi peki karbonhidratlar nerede var? Şimdi zaten sınavlarda da bunlardan da soruyorlar. Karbonhidrat tahıllarda ve tahıl ürünlerinde, meyve ve sebzelerde, bal, reçel, pekmez ve bunun gibi ürünlerde bolca bulunur diyor. Bakın bal var, meyve ve sebzeler var. Ondan sonra ekmek, buğday ve buğdaygillerden yapılan ekmek olsun. Tamam mı? Ee, sonra reçel, şeker de var, pekmez de var. Bunları da unutmuyoruz.
Peki fazla tüketilen karbonhidratlar vücutta yağa dönüşerek şişmanlamamıza neden olur. Demek ki bizi şişman yapan nedir? O fast food şeklindeki beslenme tarzlarından dolayı, kızartmalar çok yemekten dolayı ne oluyor? Bizde şişmanlığa sebep oluyor. Özellikle çocuklar tarafından çok sevilerek tüketilen şekerli besinler diş çürümesinde yol açabilir. Bakın burada diş doktorunu da görüyorsunuz. Peki karbonhidratları yeterince tüketmezsek sağlığımız açısından ne gibi sonuçlar ortaya çıkar tartışalım diyor. Bu konular tabii ki araştırmalar devam ediyor. Her şeyin fazlası zarar diyorum. Onun için fazla yemeyeceğiz. Şimdi diğer bir konu başlığımız yağlar. Yağlar da yine deneyle başlamış. Diyor ki kağıt alın, kalem alın diyor. iki adet kağıt peçete, yarım bardak su, yarım bardak yağ, bir parça bisküvi, rendelenmiş az miktarda elma diyor. Şimdi bunların içerisinde yağ olup olmadığına bakacağız. Rende kullanırken öğretmenimizden yardım alalım diyor. Çünkü rende kesici bir alet biliyorsunuz. Kağıdı e, çizerek dört bölüme ayıralım diyor. Bölümlerde su, yağ, bisküvi ve elma isimlerini yazdık. Peçeteyi suya ve yağa batırarak kağıttaki yerlerine sürelim diyor. Sonra aynı şekilde bisküvi ve elmayı da batırdığımız peçeteyi hani rendelediydik ya. Rendelediğimiz şeye bastırıyoruz, sonra alıp oraya sürüyoruz. Kağıttaki ilgili bölümleri sürtelim. Bisküvinin kırıntılarını temizleyelim. Kağıdı birkaç dakika güneşte ya da kalorifer peteğinde kurutalım diyor. Daha sonra ışığa doğru tutalım. Yani burada ışığa doğru tutmanın sebebini şimdi söyleyeceğim. Zaten cevabını ondan istiyor. Hangi yiyecekler kağıdı şeffaflaştırdı? Nedenini açıklayınız. Şimdi içinde yağ bulunan nan, nan, yiyecekler kağıdı şeffaflaştırdı diyoruz. Kağıdı şeffaflaştırdı. Diğer, diğer geriye ne kaldı? Su kaldı değil mi? Geriye de bir tek su var zaten. Su e, şeffaflaştırmadı. Laştırmadı. Şimdi diğer besinlerin hepsinde içerisinde az oranda da olsa yağ olduğu için ne yaptı? Biraz şeffaflaştırdı. Sanki böyle üzerinde lekeliymiş gibi kalıyor. Hele yağın da tamamen zaten o şekilde oluyor. Ama diğerlerinde e, bu şekilde yazabiliriz. E, diğerlerinde yani burada diyor ki hangi besinlerde yağlar vardır? Su hariç diyelim. Bütün besinlerde yağ vardır ama az mı vardır? Çok mu vardır? Onu işte ne yapacağız? Onu öğreneceğiz zamanla.
Evet, devam ediyoruz. Yağlarla ilgili bilgi edinmeye başladık şimdi de. Şimdi yağlarda diyor ki yağlarda karbonhidratlar gibi vücudumuza enerji ihtiyacını karşılar. Evet. Uzun süre aç kaldığımızda karbonhidratlardaki enerji yetersiz kalır. Bu durumlarda enerji ihtiyacımızı yağlardan sağlarız. Karbonhidratlar gibi yağlar da aşırı tüketim olumsuz sonuçlara yol açabilir. Vücut yağının fazlasını depolar, depolanan yağlar da fazla kiloya neden olur. Yine bu renkli kısımları mutlaka ne yapıyoruz? Deftere yazıyoruz. Enerjimizi böyle harcayarak kilolu olmayabiliriz. Şişman olmamak elimizde. Yağların içerisinde de çocuklar vitaminler, mineraller yine bulunmakta. Evet. Direkt olan yağlar, mesela zeytinyağını düşünün, sıkılmış olan zeytinden. Tabii önce sıkırken içinden su çıkıyor, vitaminler de bulunuyor, mineraller de bulunuyor ama yağ da bulunuyor. Ama biz ne yapıyoruz? Sadece suyunu atıyoruz, yağını kullanıyoruz. Onu o şekilde damıtıyorlar ve bize veriyorlar. Biz de öyle şekilde kullanıyoruz. Bazı vitaminler vücuda alınabilmesi için besinlerimizde belli miktarda yağ bulunmalıdır. Bakın bu da önemli. Soğuk bölgelerde yaşayan canlılar vücutlarını sıcak tutmaları ve hayatta kalmaları depoladıkları yağlar sayesindedir. Bu yağlar canlıların organlarını dış etkinlere karşı korur. Evet, bunlar penguen, penguenler soğukta kaldıkları için, kışın o çok soğuklarda yaşadıkları için vücutları tamamıyla yağlarla kaplı. Yağlar kendilerini, balinalar da aynı şekilde koruyor. Soğuktan koruyor. İşte burada tereyağı ve zeytinyağı var. Tereyağı bu, zeytinyağı bu. Bu hayvanın sütünden elde ediliyor. İşlemlerden sonra elde ediliyor. Zeytinyağı da zeytini sıkıyorsun. Su kısmını ve diğer kısımlarını atıyorsun. Posasını atıyorsun. Geriye yağı kalıyor. Burada da kullanıyoruz. Bunun içerisinde vitamin ve mineraller var. Bunda da vitamin ve mineraller var. Aynı zamanda protein de var bunun içerisinde. Yani her besinin içerisinde bir çeşit çeşit şeyler var. Bunu unutmayalım. Şimdi yağlar bitkisel gıdalardan en çok zeytin, ayçiçeği, mısır, ceviz, fındık ve susamda bulunur. Tereyağı ve kuyruk yağı ise hayvansal yağlara örnektir diyor. Bunları da unutmuyoruz. Bunların hepsinden yeter oranda yememize de dengeli beslenme diyoruz. Şimdi geldik vitaminlere. Vitaminler vücudumuzda düzenleyici olarak görev yaparlar. Organlarımızın düzenli çalışmasını sağlarlar. Vitaminler vücudumuzun direncini artırarak bizi hastalıklara karşı korur. Vitaminler bütün besinlerde bulunur diyor. Bakın, bütün besinlerde bulunur, yağlar da dahil. Ama bazısında az bulunuyor, bazısında çok bulunuyor. Bazısında bazı vitaminler fazla bulunuyor, bazısında az bulunuyor. Mesela domateste, mesela limonda, mandalinada, portakalda C vitamini fazla. Yeşilliklerde mesela K vitamini fazla. Bunun gibi yani havuçta A vitamini fazla. Bunun gibi. Ama diğer besin, minerallerden ve şeylerden de var. Yani vitaminlerden de var.
Eğer biz vitaminlerimizi yeteri kadar almazsak vücudumuzun direnci azalır ve hastalanırız. Onun için ne diyoruz? Çeşit çeşit her şeyden yiyeceğiz diyoruz. Diğeri bir de su ve mineraller. Soğuk alıp verdiğim, soluk alıp verdiğimizde, burnumuzun aktığında, terlediğimizde, ağzımızda su kaybettiğimizi biliyoruz muydunuz diyor. Evet, tabii ki buradan su kaybediyorsunuz. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Bir cama diye bir şey yaptığınız zaman ne yapıyor? Orada bir buhar oluşturuyor. Özellikle de kışları. Orada ağzınızdan her nefes alışverişte su kaybettiğinizi de görmüş olursunuz. Aynı zamanda tuvalette de ne yapıyoruz? Çişinizi yaparak da suya atmış oluyorsunuz. Terleyerek suya atmış oluyorsunuz. Evet, çeşit çeşit atıyoruz. Vücudumuzun her gün suya ihtiyacı vardır. Su ihtiyacımızı yiyecek ve içeceklerden karşılarız. Tüm yiyeceklerin içinde su bulunur. Mesela karpuz yediğimizde tabakta su biriktiğini görürüz. E, pişirdiğimiz etler bir süre sonra suyunu bırakır. Susuz gibi görünen havucu katı meyve sıkacağı ile sıktığımızda su elde ederiz. Hatta nohut, kuru fasulye ve bunlar gibi kuru gıdalar bile içerisinde su bulunur. Mineraller de su gibi bütün besinlerde bulunur. Kayaçlardaki tuzlar, mesela tuz iyi bir mineraldir. Yağmur, rüzgar, sıcaklık farkları ve bunlar gibi bunlar gibi şeylerle çevresel faktörlerin etkisiyle ufalanarak toprağa karışır. Topraktaki bu mineraller bitkilere geçer. Bitkilerde beslenen hayvanlar da bu mineralleri vücutlarına almış olurlar. Tabi biz de bitki yediğimiz zaman vücudumuza almış oluyoruz. Su ve mineraller vücudumuza düzenleyici olarak görev yaparlar. Kemiklerimiz, dişlerimiz, kaslarımızın ve diğer organlarımızın düzenli olarak, burası da önemli bakın, düzenli olarak çalışması için minerallere ihtiyaç vardır diyoruz. Dengeli besleneceksek her gün suyumuzu içeceğiz, her gün et de yiyeceğiz, her gün sebze de yiyeceğiz, meyve de yiyeceğiz, kuru yemiş de yiyeceğiz. Bunları böyle çeşit çeşit yememiz gerekiyor. Evet, geldik. Su ve mineraller tüm besinlerde bulunur diyor. Bunda bir deney yapmış. Bütün besinde de su bulunur mu? Elma, armut, havuç, salatalık, tülbent lazım diyor. dört adet plastik kap, el rendesi diyor. Ne yapacaksınız? Hemen meyveleri ayrı ayrı dört kaba rendeleyin diyor. Nasıl bir yol izleyelim diyor. Gruplar oluşturalım. Seçtiğimiz meyvelerden her birini ayrı kaplara rendeledik. Rendelenmiş meyveleri tülbent yardımıyla bir kabın içine sıkalım. Sebzeleri de ayrı ayrı rendeleyip tülbent ile farklı bir kabın içine sıkalım diyor. Yani tülbentin içine o rendelediğiniz meyveyi koyacaksınız. Sonra da böyle elinizle bastırarak suyunu çıkaracaksınız diyor. Hepsinden de su çıkacaksınız. Yaptığınız bu etkinlik nasıl bir sonuca ulaştınız? Nasıl bir sonuca ulaştık? Tabii ki hepsinden su çıktı.
Ben su çıktı. Yani hepsinde su varmış. Sıkamadığınız besinlerin içinde suyun bulunup bulunmadığını nasıl anlarsınız? Mesela burada havucu diyebilirsiniz. Havucu, havuçları sıkma, meyve sıkma makinesinde ne yapıyorsun? E, sıkıp suyunu çıkarabiliyorsun. Demek ki havuçta da su var. Bulunmadığını nasıl anlarsınız? Mesela havucu örnek verelim. Havuç, e, meyve sıkmada su çıkar diyorum. Bu kadar kısa yazıyorum çünkü anlattığımı siz de uzun uzun yazabilirsiniz. Su gibi minerallerin de tüm besinde bulunduğunu nasıl açıklarsınız? Tartışalım. Ee, bunu çünkü her birinin rengi, tadı farklı diyelim. Ancak bu şekilde söyleyebilirim size. Rengi ve tadı farklı olduğundan anlarım diyebiliriz. Bu kadar. Su ve maden suyu şişelerinin etiketlerinde yazan içerikleri inceleme fırsatı buldunuz mu? Evet. En azından ben kendim adına buldum diyelim. Buldum. İçerisinde bulunan mineraller yazıyor. Siz de inceleyebilirsiniz. Mineraller yazar diyorum. Anca bu kadar sığdı. Evet. Bu dersimiz de bitti. Ee, devam edeceğiz yine fen videolarına. Abone olmayı, bildirimler açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.